Tanınmış olarak tescil ettirmek olacaktır. Çünkü marka bir kez tanınmışlık gücünü T P tarafından tescil ettirilmesi halinde meşhur bizim K H K'nın yedi bir B maddesi gereğince zaten T P benzeri bir marka başvurusunu farklı sınıflar yönünden de olsa tescil etmeyecektir.
E, Ben sadece şunu sormak istemiştim aslında, on dört bire dayanmadan kötü niyetle hükümsüz kılabilir miyiz?
Hayır. Çünkü parasını ödediğiniz müddetçe, dedik ya fikri mülkiyet para demektir. Birden kırk beşe kadar tüm sınıfları tescil edersiniz. Marka kirliliği yaratmanın K H K bağlamındaki tek müeyyidesi beş yıl süreyle kullanmazsanız kullanılmayan ürün hizmetler yönünden marka iptal edilir.
Yani tartışmaya girmek istiyorum.
Peki o durumda tanınmış markayla tanın yani normal marka arasındaki fark ne oluyor?
Teşekkür ederim.
Yani
Tanınmış marka size kırk beş sınıftan eğer sekiz dört ikinci cümledeki koşulları sağlarsanız tam bir koruma sağlıyor. Sağlayamazsanız hiçbir fark olmuyor. Sadece tescilli olduğu sınıflar yönünden koruma sağlıyor.
o zaman Paris Sözleşmesi'nin mükerrer altıncı maddesindeki tanınmış markanın tescil şartı aranmadan korunması ilkesini nereye koyacağız?
Paris Sözleşmesi'nin birinci mükerrer altıncı maddesi sadece ürünler yönünden bir koruma sağlar.
Tamam.
Çünkü birinci, birinci mükerrer altıya göre ürün markası tanınmışsa aynı ürünler yönünden bir koruma sağlar, farklı ürünler yönünden bir koruma vermez.
Birden otuz dörde kadar.
Birinci mükerrer altı. Farklı ürünler yönünden koruma veren uluslararası sözleşme TRIPS on altı üçtür ve TRIPS on altı üçün Türk hukukundaki somutlaşmış hali K H K sekiz Taksim dört ikinci cümledir. Onun da üç tane koşulu var. Eğer o şartlar varsa ve marka Türkiye'de tescilli ise ancak öyle bir koruma alabilirsiniz.
Ee, siyah ceketli beyefendi buyurun. Evet siz.
Ee, Teşekkür ederim. Avukat Efe Erten. Ee, Ben de Avukat Serdar Bey'e bir soru sormak istiyorum. Çünkü bu konuyla bağlantılı olarak on dördüncü maddeyle ilgili olarak iki sorum var aslında. Hani e, yorum ve soru diyebiliriz. E, birinci sorum, e, peki on dördüncü maddeye göre beş yıl boyunca uç bir örnek verdik, birden kırk beşe kadar ya da birden otuz beşe kadar tüm emtia ve hizmet sınıflarında tescil edilirse beş yıl boyunca hiç kullanmasa bile sadece bir sınıfta faaliyet gösteren bir küçük işletme birden kırk beşe kadar bütün sınıflarda tescil almış ise beş yıl boyunca hiç kullanmasa bile e, kimse ona e, iptal davası, hani hükümsüzlük değil de on dörde göre iptal davası açamıyor ve markayı iptal ettiremiyor. Bu, birincisi bu çok büyük bir haksızlık değil mi? E, ikinci sorum, madem e, ben markayı tescil ettirdim. Kendim sadece ikinci sınıfta faaliyet gösteren bir esnafım ya da e, tacirim. E, otuz beş, e, otuz dördüncü sınıfta ya da otuzuncu sınıfta tescil ettirdim. E, şahıs bana iptal davası beş yıl geçmeden açamaz. Ancak hükümsüzlük davası açtığı zaman mahkeme benden kullanım istiyor. Kullanıma dair e, evrak istiyor, e, delil istiyor. Ki hatta şu anda Fethi Bey'deki bir davamda,
Dava konuşma. Lütfen.
yani şöyle ama e, o zaman sizin isminizi is, hayır, şöyle,
Dava konuşmayın. İsim değil. Derdest dava ile ilgili soru sormayın. İlkesel soru sorun lütfen sadece.
hayır şöyle efendim, o zaman sizin isminizi vermeden yani bir davamda diyeyim o zaman.
Sadece ilkesel sorun.
Çünkü herkes soruyor yani Yargıtay'daki her şey.
Dava değil. Bakınız bir saniye. Bak ilkesel soru soracaksanız onları sorun. Böyle davalarımızı tartışmayalım.
Ama herkes uygulama, uygulamaya yönelik soru soruyor efendim. Tam isminizi zikretmeden ya da mahkemeyi zikretmeden sorayım. Yani e, ben de uygulamada karşılaştığıma göre diyeyim o zaman. E, hükümsüzlük davası içerisinde e, şey isteniyor. Kullanıma yönelik delil isteniyor. Yani iptal davası açıldığı zaman isten, istenemez. Ancak hükümsüzlük davası açıldığı zaman neden beş yıl içinde kullanmam talep ediliyor? Bunu size sormak istiyorum.
Çok güzel. Birinci soruyla ilgili cevap evet. Gerçekten kullanılmayan sınıflar yönünden tescil ettirilmiş bir marka, marka kirliliği yaratmaktır ve ticari teamüllere, hukuka, adalete, hakkaniyete göre de böyle bir tescili korumak doğru değildir. K H K'nın bu adaletsizlik ve haksız uygulamayla ilgili getirmiş olduğu çözüm de K H K'nın on dördüncü maddesidir. Kuşkusuz taslak çalışmaları sırasında bu beş yıllık süre iki yıla indirilebilir ya da başka bir çözüm getirilebilir. İkinci sorunuz, davalı taraftan kullanım belgelerinin istenmesinin nedeni davalının bizzat yaptığı savunmayla ilgili olabilir. Hükümsüzlük davasının yasal dayanağının niteliğiyle ilgili olabilir. Eğer siz savunmanızda benim markam her ne kadar atıyorum yedi bir C'ye göre tanımlayıcı iddiasıyla karşı karşıya isem de ben bu markamı eylemli kullanım sonucunda kırk iki son anlamında ayırt edici hale getirdim dediyseniz sizden bu kullanım belgeleri istenecektir. Fakat bir sekiz bir B maddesine dayalı iptal davasında böyle bir belge istenmez. Sonuç, hükümsüzlük davasının yasal dayanağı ve sizin cevap dilekçenizdeki savunma argümanlarınıza bağlı bir mahkeme talebiyle karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ama en sondaki hanımefendi.
Avukat Işılay Cengiz. Ee, ben de Serdar Bey olabilir, Fethi Bey olabilir. <laughs> Ee, soru yani genellikle bu kullanmama nedeniyle iptal davalarında beş yıl sonra açılan e, davalarda diyelim ki o davayla ilgili olarak da firma sahibi yeniden bir başvuru yapıyor. Bu noktada da bunu sürekli yapabiliyor zaten. Bu da e, pratikte de olan şeyler. Bu noktada e, bu konuya ilişkin olarak Türk Patent Enstitüsü çoğu zaman beklemiyor ama son zamanlarda bir beklediğine dair bir karar da hatırlıyorum. Ama bu hususta bu yeni markalarına karşı kötü niyete dayanarak bir dava açıldığını varsayabilir miyiz? Açarsak ne olur? Sizin bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum.
Buyurun efendim.
Uygulamada bize bir marka sahibi gelip benim markam ihlal ediliyor mu diye sorduğunda önce ona şu soruyu sorarız. Markan kaç yılda tescilli? Eğer beş yıldan önce tescilli ise ihtar keşide edeceğimiz ihlalcinin kullanıldığı sınıflar yönünden kullanıp kullanılmadığını ayrıca sorarız. Eğer kullanmıyorsa önce o sınıflar yönünden, çünkü olası bir iptal davasında bizim marka gideceği için önce bir yedek başvuru yaparız. Arkasından da o ihlalciye bir ihtarname keşid ederiz. Çünkü ihtarnameyi aldıktan sonra bizim kullanılmayan markamızın iptali dava ederse zaten ihtar keşid etmeden önce biz ikinci bir yedek başvurusu yaptık demek için. Bunlar bizim ülkemize özel şark kurnazlıklarıdır. Pardon, hukuki olmadı. Yasanın boşluklarını kullanmadır. Fakat hakimlerimiz emin olun en az bizim kadar akıllı. Yedekleme markaları da kötü niyetli başvurudur. Bana göre aynı nedenle iptal edilmelidir. Fakat yedek markanın iptal nedeni on dördüncü madde değil, K H K madde otuz beş ve T M K madde ikidir.
Evet. Başka bir soru var mı? Ben cevabı yeterince aldınız herhalde değil mi Işılay Hanım? Beyefendiye verirseniz.
İyi akşamlar. Ee, ben Serdar Bey'e sormak istiyorum. Ee, markanın e, stajyer avukat Hüseyin Çıkrıkçı. E, markanın ticaret ünvanında esaslı olarak kullanılmasında markayı nasıl korumalıyız? Yani mevzuat çerçevesinde bunu nasıl değerlendirmeliyiz? Özellikle hizmet sunan işletmeler e, ticaret ünvanını adeta marka gibi kullanıyor. Buna karşı nasıl bir koruma sağlamalıyız? Bunu soruyorum.
Aslında kitabın ortasından gelen bir soru. Ben sunumda da söyledim. Unvansal kullanımla markasal kullanım farklıdır. Hayrettin Hocam da gözüme bakıyor. Peki Hayrettin Hocam, servis markalarının yani hizmet markalarının kullanımıyla unvansal kullanım arasındaki fark nedir? Hizmet markası vermiş olduğunuz bir hizmetle ilgili hizmetin delaleti olan belgelerde markanızı kullanmaktır. Yani faturalara ticaret unvanınızı yazmaktır. Hizmet markanız varsa onu da yazabilirsiniz. Sonuç itibarıyla bir ticaret unvanının faturada yer alması unvansal kullanımdır. Bir markanın, bir hizmet markasının faturada ayrıca yer alması eş zamanlı markasal bir kullanmadır. Burada ticaret unvanının esaslı unsurları içerisinde ticaret unvanının tescil edildiği tarihten daha önce tescil edilmiş bir marka varsa ya da tescil edilmemiş olmakla birlikte o işaret üzerinde gerçek hak sahibi olan biri varsa ticaret unvanının iptalini, yani o bölümün terkin edilip iptalini talep edebilir.
Mikrofon Siz herhalde. Buyurun.
Teşekkür ederim. Avukat Özgü Kocaman Ertürk. Şimdi on dördüncü maddede kullanılmama nedeniyle hükümsüzlük davalarında beş yıllık süre var. Devirde de yeni devir alan kişi diyelim ki bu beş yıl dolmadan devir alıyor ama iyi niyetli. Yani kötü niyetli değil. Aslında bu devir durdurmuyor. Yani beş yıllık süre yeniden başlamıyor devir alan için bildiğimiz üzere. Ama haklı nedenle kullanılmadığı takdirde hükümsüz kalınır diyor. Eğer ciddi yatırım yaptığını ispat eder ise mesela, ama daha kullanma yok Türkiye'de. Yurt dışından sadece o markaların e, sipariş veriyor, markasını bastırıyor, daha gümrükten bile girmedi ama ciddi şekilde bir yatırım yapmış. Bu ispat edilirse haklı nedenle kullanılmama haline sokulabilir mi?
Kime sordunuz efendim?
Serdar Bey'e.
Buyurun. Sayın Erkan buyurun.
Ay, bu da kazık bir soru. Yani haklı nedenle kullanmama olmaz diye düşünüyorum. Netice itibarıyla devraldığınız markayla ilgili riski öngörülü bir tacir olarak önünü arkasını hesaplayarak almak durumundasınız. Sizin yatırımlarınızın markanın kullanılması aşamasına geleceği olası tarih itibarıyla markanın kullanılmamasının, kullanılmama süresinin beş yıla ulaşacağını hesaplayamamanın sonuçlarına siz katlanırsınız. Çünkü yasanın metninde o kadar katı yazılmış ki hiçbir istisnai yoruma imkan vermek mümkün değil. Sonuç itibarıyla sizin yatırımlarınızın idari, mali, ekonomik ya da işin niteliğinden kaynaklı bir nedenle gecikmesi beş yıllık sürenin kesilmesi için haklı bir neden olmaz. Haklı bir nedenle ilgili olarak benim size verebileceğim bir örnek. Bir marka M G M'in markasıydı ve kumar hizmetleri yönünden, gazino hizmetleri yönünden tescilliydi. Fakat Türkiye'de de kumar oynatmak doksan sekiz doksan yedi itibarıyla yasaklandı diye biliyorum. Ve bir on dördüncü maddeye dayalı açılan davada davalı taraf dedi ki ben yasa gereğince bu markayı kullanamıyorum, o nedenle sebebim haklıdır dedi ve mahkemede bunu benimsedi. Ekonomik veya sair nedenlerle yapılan gecikmeler bence haklı neden olmaz. Yani force majeurle haklı neden, ekonomik kriz, e, o da hakimin takdirine kaldı. Marka sahibinin kendinden kaynaklanmayan, değil mi hocam? Evet.
Evet. Tamam herhalde. Ee, başka soru yoksa toplantıyı kapatıyoruz. Herhalde Abdullah Bey nerede? Bir konuşma yapacak mı? Kapanış konuşması. Ee, çok teşekkür ediyoruz konuklarımıza, dinleyicilere, soru sorup katkı veren herkese ve dinleyenlere. Bir dahaki toplantıda görüşmek dileğiyle.